Merhaba, ben Merve Telli. 5 Aralık 1989'da Bursa'da doğdum. Daha 10 aylıkken yürümeyi, 16 aylıkken ise 10'a kadar saymayı öğreten aileme her şeyimi borçluyum aslında. Onlar her konuda en büyük destekçim oldular. Çok hiperaktif bir çocuktum. Ve yani içimde durdurulamayan bir enerji vardı. Bir çizgi filmi bile sonuna kadar izleyebildiğimi hatırlamıyorum. Kardeşimin üniversiteyi İstanbul'da kazanmasıyla birlikte ben de çalışmaya buraya geldim. Ve 2 yıl boyunca çalıştığım işten kariyer hedeflerimle uyuşmadı sebebiyle ayrıldım. Gezmeyi çok severim. Özellikle dünya turu yapmak en büyük hayalim. Bu işi gerçekten çok istiyorum ve bu yarışmanın bana yeni kapılar açacağına eminim. Eğer bu yarışmayı kazanırsam da Beşiktaş Meydanı'na gidip oradaki lokmacılardan lokma alıp herkese dağıtmak istiyorum.